Antibiyotiğin yetersiz kaldığı her olayda insana faydalı olan çok güzel bir bakteri, mikrop öldürücüdür. Bunu nasıl yapar? İnsanda zararlı dokunun hücresinin duvarına gidip yapışıp idrarla, terle ve dışkıyla vücuttan atabilen çok değerli bir üründür. Bunu yaparken de vücudumuzda en ufak bir atık, serbest radikal bırakmaz. Burada bilmeniz gereken, başkanım dün size anlattı. Çok özel çözünürlüğü yüksek gümüş plakalar kullanılır bizim bu ürünümüzün imalatında ve özel elektrotlarımız var. Orada çamurumsu malzeme oluşur. Onun ismi serbest radikaldir, toksik atıktır ki bunu çokça duyuyorsunuz. Tükettiğiniz tüm gıdalarda bu mevcut. İçtiğiniz sularda bu fazlasıyla mevcut çünkü klor var suyunuzun içinde. Ama bu ürün üretilirken serbest radikaller, toksik atıklar o çubukta birikir ve aşağı yukarı %50'sinden fazlası atılır o gümüşün. Ve ekstra suyun sadece bize başkanımızın söylediği gibi negatif iyon kalır. Bu bağlamda bilmeniz gereken bir şey arkadaşlar. Piyasada birçok gümüş suyu var. 100 ppm, 200 ppm diye sallayıp duruyor herkes. Mantık şudur: 70 ppm'e kadar vücut alabilir ama 20 ppm'den üzeri olan tüm gümüş suları vücutta ağır metal birikimi yapar. Bizim ppm oranımız 10-15 ppm ile vücuda en doğal şekilde alınabilecek, hiçbir yan etkisi, zararı olmayan, bebeğe de büyüğe de hiç fark etmez, kemoterapi gören hastaya da kullanılabilen 1 gram ağır metal birikimi yapmayan çok çok değerli bir üründür. Artı cilt olarak da 70 ve üzeri kullanılır. Bunun için bu ürünümüzde kullanabilirsiniz. Koloidal gümüş suyundan elde edilme gümüş iyonlu kremimizde cilde kullanabilirsiniz. Her tür hemoroidlerde, ekstra özel yaralarda, ayak mantarlarında çok değerli sonuç veriyor gümüş iyonlu kremimizde. Onun içeriği de 70-80 ppm arasıdır. O yüzden onun çözümü daha daha güzel, daha hızlı cilt için tabii ki. Ama oral yolla ağza aldığımızda, ağızdaki mikrobu gidermek istediğimizde, özellikle sabah kalkınca hepimizin ağzı kokuyor. Gerekçesi mukus tabakamıza uykuda tüm bakteriler birikiyor. Bu da gün içinde onu tolere edemezsek maalesef her şeye negatif başlamamıza, kendimize gelemememize sebep oluyor. Bantı kullanır, koloidal gümüş suyunu özellikle sabahları ağzımıza kullandığımızda, ki ağzınızı yıkamadan yapın, belli bir miktar bekletip atın ki vücuda faydası olsun. Yıkama esnasında yuttuğunuzda bile o suyu bakteri iner, su mikrop öldürmüyor maalesef. Ama koloidal gümüş suyu hepsini öldürür arkadaşlar. Vücuda hiçbir yan etkisi yok. Tüketimini hepiniz biliyorsunuz. 3'te 1 çay bardağı konur.
Ekstra ağzımıza aldığımızda yarım saat öncesinde ve sonrasında hiçbir gıda tüketmiyoruz. 6-7 dakika dil altımızda bekletiyoruz ve bu bekleme sonrasında da emerek yavaş yavaş yutuyoruz. Bunun anlamı yuttuğumda ilk tiroid bölgemiz gelir ki vücudun hormonal sisteminin her şeyin şekillendiği çok çok önemli bir bölge. Hatta biliyorsunuz doktorlar da söylüyor, korona bu bölgede kalıyor, akciğerlerde kalıyor, sonra kana karışıyor. O yüzden koloidal gümüş suyunun bu şekilde kullanılması bile varsa bile bizde böyle bir durum ortadan kalkmasına sebep olur. Ki saklanma ortamı arkadaşlar kesinlikle buzdolabına koymayacaksınız. Karanlık, serin bir yerde, ağzı kapalı bir vaziyette kalması, güneş görmeyecek. Çok çok sağlıklı. Alkol ve sarımsakla birlikte kullanılmamalı. Bunun açılımı da şudur. İki ürün de insanda şişkinlik yapar. Çünkü sarımsak tükettiğimizde mide gazı çıkıyor biliyorsunuz hepimizde. Ondan da daha öncesinde mide ve bağırsağımızın dışında oluşan o gaz ağzımıza aldığımız zaman koloidal gümüş suyunun kana karışmasını ve etkileşimini bozuyor. Zaten sarımsak doğal bir antibiyotiktir. Gümüş suyunun içeriği ondan daha ince, daha hassas, değişik bir durumu var. Çakışmamasını da engellemek için önemli. Faydalı olduğu hastalıklar. Hepiniz biliyorsunuz. İdrar yolu iltihabı.